1 kilo kıyma, %75'ini kuzu, %25'ini tavuk kullandım. 2 kapya biber ayıklayıp ince ince doğruyoruz.
Giyemem aman, basmada fistan giyemem aman.
1 demet maydanoz.
Senin gibi cahile ben efendim diyemem aman, ben efendim diyemem.
Kıymayın içine aktarıyoruz.
Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde?
Tuz, 4 diş sarımsak, kırmızı biber, karabiber
Kara üzüm asması, yeşil olur yazması, yavrum yeşil olur yazması.
ve bir 5 dakika kadar yoğuruyoruz.
Ben yarimden ayrılmam, ah kara yazı yazması, yavrum kara yazı yazması. Ready? Kaldım
Tepsinin dibine bir kaşık salçayı sürüyoruz
sevgili yarim nerelerde? Bravo! Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Haydi!
ve üzerine harcı yayıyoruz. Maksimum 1 santimetre kalınlığında.
Asmadan üzüm aldım, sapını uzun aldım, sapını uzun aldım. Verin benim yarimi, annemden izin aldım, annemden izin aldım. Haydi! Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerede?
Kebabı dilimliyoruz.
Bravo! Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerede?
Ben 8'e böldüm.
Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim Kaldım duman içi
Ortasına bir köfte yerleştirdim. Boş da bırakabilirsiniz.
Kaldım duman içi dağlarda sevgili yarim.
1 kaşık salça,
Sevgili yarim.
3-4 kaşık zeytinyağı, biraz tuz,
Kaldım duman içi dağlarda sevgili yarim. One more time. Kaldım duman içi dağlarda sevgili yarim. Kaldım duman içi dağlarda sevgili
yarım çay bardağı su ile açıyoruz. Üzeri için 2 soğanı ve 2 domatesi 4'e bölüyoruz.
Fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman. Senin gibi cahile ben efendim diyemem aman, ben efendim diyemem. Ready? Haydi! Kaldım duman içi dağlarda sevgili yarim nerelerde?
Salçayı homojen bir şekilde üzerine dağıtıyoruz, sürüyoruz.
Kaldım duman içi dağlarda sevgili yarim nereler? Haydi patlat! Kara üzüm asması, yeşil olur yazması, yavrum yeşil olur yazması. Ben yarimden ayrılmam, ah kara yazı yazması, yavrum kara yazı yazması.
Soğan, domates ve biberle süslüyoruz.
Ready? Kaldım duman içi dağlarda sevgili yarim nerelerde?
180 derece fırında yaklaşık 50 dakika pişiriyoruz.
Bravo! Kaldım duman içi dağlarda, kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim.
Ve kebabımız hazır.
Duman içi dağlarda sevgili yarim.
Suyu kebaptan daha da tatlı, lezzetli olabilir.
Duman içi dağlarda sevgili yarim.
Ekmek banarak
One more time!
Kaldım duman içi dağlarda,
yiyebilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun.
Kaldım duman içi dağlarda,
Peki sizin en sevdiğiniz kebap hangisi? Ve tarifle ilgili bir püf noktası var mıdır? Benimle paylaşırsanız sevinirim. Afiyet olsun.